Çekil önümden.
Kıyak karı be! Zengin birine benziyor. Nereden buldun bu parçayı gece yarısı?
Denizden çıkardım. Neredeyse boğulmak üzereydi zavallı. Çek elini alçak, yarı ölü bir zavallıya utanmaz.
Kızma be baba, İçi ısınsın bir parça dedik. Bunda ne kötülük var?
Ne kötülük varmış, İşin ne senin burada, niye geldin gene? Adam olmadan bu eve ayak basmayacaksın demedim mi ben sana?
Yolsuz kaldık işte. Belki babamız birkaç kuruş...
Defol çabuk defol, gözüm görmesin, itten kopuktan oğlum yok benim.
Neredeyim ben? Kimsiniz siz?
Korkma kızım, kötü bir yer değil burası. Denizden kurtardım seni.
Niye? Neden kurtardın? Yaşamak istediğimi nereden biliyordun?
Dur kızım, sakin ol biraz, ölmek için daha pek gençsin.
Bırak! Bırak beni, ölmek istiyorum! Anneciğim! Anneciğim! Yavrum! Murad'ım! Çok şükür kavuştum sana!
Derdin büyük kızım, besbelli. Büyük ya, ne yapalım, gene de yaşamak lazım. Bak, Tanrı gönderdi seni bize. Bu biçare çocuk da anaya hasret zaten. Kal bizimle, bir yuvan, bir çocuğun olur. İyi kötü geçinir gideriz.
Kaç gündür bu geceyi bekledim. Moruk şehre indi. Kimse duymaz bizi artık. Hadi naz etme. Oğluma analık ediyorsun. Bana da karılık etsen ne çıkar? Peki alacağın olsun ama elimden kurtulurum sanma. Bugün değilse yarın. Nasıl olsa benimsin.
Sus! Öldürürüm seni! Çabuk defol buradan!